Furkan Hoca Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. TYT 2026 yaz kampımız King yayınlarıyla devam ediyor. Yeni konumuz mutlak değer bir testiyle başlayacağız ama önce gelin birlikte bakalım mutlak değer neydi arkadaşlar. Şimdi ama öncelikle sizlerden bir ricam olacak. Lütfen kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Ne demiş? Sayı doğrusu üzerinde bulunan bir x gerçel sayısının başlangıç noktası yani sıfır olan uzaklığına o sayının mutlak değeri denir ve bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Arkadaşlar unutmayalım, mutlak değer bir uzaklık ölçüm birimidir ve mutlak değerin sonucu asla negatif olmaz. Mutlak değer sorularında arkadaşlar bizim işimiz şu. İçerisi sıfırdan küçük mü, sıfırdan büyük mü diye bakmak. Bunu asla unutmayın. Ne demiş? İfadenin sonucu negatif olmaz söyledik. X ile y arasındaki uzaklık x eksi y ifadesiyle bulunur. Eğer bakın mutlak x'in içerisindeki x sıfırdan büyükse olduğu gibi dışarıya çıkar. Sıfırsa sıfır diye çıkar. Eğer x'imiz sıfırdan küçükse arkadaşlar eksiyle çarpılıp dışarıya çıkar. Yani mutlak değerin içinde illa sayı yazacak diye bir şey yok arkadaşlar. Mutlak değerin içinde diyelim a var. A sıfırdan küçükse bunun dışarıya pozitif çıkması için eksi a diye dışarı çıkması lazım. Ama buradaki şartımız ne? Sıfırdan küçük ise. Şimdi hemen geldik birinci sorumuza. Bakın mutlak değer içinde eksi 5 var. Bu dışarıya artı 5 diye çıkacak. Yani eksiyle çarpılarak çıkacak. Bir de önünde eksimiz var. Eksi 5. Eksi 4 dışarıya arkadaşlar artı 4 diye çıkacak. Artı 3 zaten pozitif olduğu için dışarıya 3 diye çıkacak. Ne oldu burası? 7. 7'den 5 çıktı. 2 olarak cevabımız geldi arkadaşlar. İkinci sorumuz. Arkadaşlar eksi 3 artı 5 daha 2 yapar. Hemen geldik. Şuradaki mutlak değerimizin sonucu 2. 2 dışarıya arkadaşlar 2 diye çıkacak. Eksi 6. 2'den 6 çıktı. Eksi 4. İçerisi negatif olduğu için arkadaşlar bakın eksiyle çarpılarak dışarıya çıkacak. Eksiyle çarptığımızda bu artı 4 olarak gelir arkadaşlar. Üçüncü sorumuz x sıfırdan küçük y sıfırdan büyük yani x eksi y artı olduğuna göre ifade aşağıdakilerin hangisine eşittir? Arkadaşlar bakın x zaten negatif. Bunun pozitif olması için dışarıya eksi x diye çıkması lazım. Ki dışarıya çıkarttığımda eksiyle çarpıldığında artı olsun. Y'miz zaten pozitifte olduğu gibi dışarıya çıktı. Şimdi benim için buradaki öncelik şu. X'im eksi y artı eksiden artı bir şey çıkarsa sonuç eksi olur. Yani içerisi arkadaşlar negatif. Negatif bir şey dışarıya çıkarken eksiyle çarpılarak çıkar. O zaman bunu da böyle yazdık. Düzenlersek eksi x artı y. Eksi içeri dağıtırsak eksi x artı y olur. Sonra ne oldu arkadaşlar burası? 2y eksi 2x olarak cevabımız gelir. Yani cevabımız Edirne. Bakın A sıfırdan küçük, B sıfırdan küçük. Yani ikisi de eksi. Yani ama mutlak değerci A daha büyük arkadaşlar. Yani A eksi 2 ise B eksi 1. A eksi 5 ise B eksi 3, eksi 2, eksi 1 hepsi olabilir. Yani mutlak değerci A daha büyükmüş. Şimdi bunlara niye sayı verdim? Çünkü işimiz her zaman şu mutlak değerin içi sıfırdan küçük mü sıfırdan büyük mü bunu anlamak. A'mız eksi 2, B'miz eksi 1, burası eksi eksi artı yaptı arkadaşlar. O zaman buranın cevabı eksi. Eksi ise eksi ile çarpıp dışarıya çıkartıyorum. Bakın B eksi 1, A eksi 2 desek eksi ile eksinin çarpımı burası artı 2 olur. Yani burası pozitif gelir. Pozitifse bu olduğu gibi dışarıya çıkar. A'mız eksiydi, eksiyle çarpıp dışarıya çıktı. B'miz eksi.
Önünde de eksi var. Eksi ile eksinin çarpımı burası artı oldu. Yani bu olduğu gibi dışarıya çıkması lazım. Eksi b diye dışarı çıkar. Bir de önünde eksi var. Eksi ile eksinin çarpımından burası artı b gelir arkadaşlar. Hemen ifadeyi düzenlersek 2b eksi 2a bölü eksi a artı b. Yukarı iki parantezine alırsak b eksi a bölü aşağısı da b eksi a, bakın. B eksi a'lar birbirini götürdü. Elimde yalnız 2 kaldı. Beşinci sorumuz A, B, C, D gerçel sayıları aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Şimdi D eksi C. Bakın şöyle hemen bir sayı verelim rahat anlamak için. Eksi 1, eksi 2, 1, 2 diyelim. D'miz 2, C'miz 1. 2'den 1 çıktı, 1 kaldı. 2'den 1 çıktı, yine 1 kaldı. Doğru. A artı B demiş arkadaşlar. Burası eksi 3 yapar. Geldi eksi 3 yaptı. Dışarıya artı 3 diye çıkar. Bundan ikisi de negatifti. Bu da artı 3 olur. Doğru. C'ye geldik arkadaşlar. Hemen C eksi D demiş. Yani 1 eksi 2'den eksi 1 yapar, dışarıya artı 1 diye çıkar. D eksi C'ye eşitliyor. 2 eksi 1 1, bu da doğru. B eksi A eksi 1 eksi eksi 2'den arkadaşlar bakın burası artı 1 yapar. Yani 1 diye dışarıya çıkar. A eksi B dediğinde arkadaşlar eksi 2 eksi eksi 1'den burası eksi 1 yapar. Yani eşit değildir. O zaman ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Altıncı sorumuz x küçüktür 0 olduğuna göre ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? X'imiz negatifmiş. Geldik o zaman burası arkadaşlar ilk parantez, ilk mutlak değerimiz dışarıya eksiyle çarpılıp çıkacak. Önünde de eksi var. Yani burası ne olacak? Artı 2x olacak. Sonra geldik buraya arkadaşlar 3x. X eksiydi. Burası da arkadaşlar eksi 3x diye dışarı çıkacak. Eksi 2x'imiz var. Burası da ne olur? Eksi 5x olur. Sonra burası 5x diye dışarı çıkar. Burası arkadaşlar eksi 5x. X'imiz eksiydi artı. Yani bu şekilde çıkarsa artı olacak zaten. Topladığımızda arkadaşlar 0 gelecek. Pardon, burası eksi gelecek ve topladığımızda çünkü burası zaten olduğu gibi dışarıya çıkacak. X'imiz eksi yani artı. Eksi 5x diye çıkacak. Eksiyle çarpınca 0 cevabına ulaşırız arkadaşlar. Yedinci sorumuz x eksi 2 2 aralığında olduğuna göre ifadesi hangisine eşittir demiş arkadaşlar. Şimdi burada mantık kuracağız. X'imiz eksi 1 ile artı 1 arasında değerler alabiliyor. X yerine ben ne yazarsam yazayım burası pozitif olacak. X yerine burada ne yazarsam yazayım burasının cevabı da negatif gelecek. O zaman birinci denklem pozitif olduğu için içerisi olduğu gibi çıkacak. İkincisi de eksiyle çarpılıp dışarıya çıkacak. Yani eksi x artı 6'ya eşit olur arkadaşlar. Hemen bir teknik bilgimiz var. Ne demiş? Mutlak değer x sıfırdan büyük veya eşitse mutlak değerli bir ifadenin alabileceği en küçük değer sıfırdır demiş. Mutlak x mutlak eksi x'e eşit ve mutlak x eksiye y eksi x'e eşittir. Bunlar çünkü sonuçları aynıdır. Yani bu şunun gibi. 3 eksi 1 2'dir. 1 eksi 3 o da eksi 2 ama dışarıya artı 2 diye çıkacağı için eşittir. Mutlak değerli çarpma işlemi parçalanabilir. Bölme işlemi parçalanabilir arkadaşlar. Mutlak değerli iki ifadenin toplamı 0 ise kesinlikle bu sayılar 0'a eşittir.
Mutlak değerli bir mutlak içindeki toplama işlemi arkadaşlar. Bunların ayrı ayrı mutlaklarından küçük ve eşittir. X ve Y aynı işaretli ise arkadaşlar toplam eşit. Eğer X ve Y ters işaretli ise toplam küçüktür arkadaşlar. Şimdi hemen 8. sorumuzla devam edelim. A ve B sıfırdan farklı gerçek sayılardır demiş. A artı 2B ifadesinin alabileceği en küçük değer için A artı B bölü B ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar mutlak değerli bir ifadenin alabileceği en küçük değer sıfırdır her zaman. O zaman diyoruz ki A artı 2B eşittir sıfırdır arkadaşlar. A eşittir eksi 2B'ymiş. Gelip A'yı yerine yazarsak eksi 2B artı B bölü B yazdığımızda eksi B bölü B'den cevabımız eksi 1 olarak gelir arkadaşlar. Olduğuna göre x artı y toplamı nedir? Arkadaşlar iki mutlak değerli ifadenin sonucu sıfırsa kesinlikle bunların sonucu sıfırdır. Çünkü mutlak değerin cevabı negatif olmayacağı için bir tek 0 ile 0 toplarsak 0 olur. 3x eksi 6 sıfırsa 6'yı attık karşıya, o zaman x eşittir 2'dir. 6 eksi 2'ye 0 eşitse 2'yi karşıya attık, artı diye geçti. Buradan da y eşittir 3 geldi arkadaşlar. Bizden bunların toplamını istemiş. 5 olarak buluruz. İfadesinin alabileceği en küçük değer nedir demiş arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda ifadenin alabileceği en küçük değer için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları sıfıra eşitliyoruz. Çünkü toplamın sonucu en fazla 0 olabilirdi. X yerine arkadaşlar 3 yazsam, yani ayrı ayrı bunları sıfıra eşitlesem. Buradan bakın x'imiz 3 geliyor. 2x artı 4'ü sıfıra eşitlesek arkadaşlar. Buradan 2x eşittir eksi 4, x eşittir eksi 2 geliyor. Şimdi x yerine 3 yazdığımızda ne oluyor arkadaşlar? Burası 0 artı 3 yazdığımızda burası 10 geliyor. Yani buradan 10 bulduk. X yerine eksi 2 yazdığımızda ise arkadaşlar burası ne geliyor? Mutlak içinde eksi 5 artı 0 geliyor. Eksi 5 lira 5 diye çıkar. 5 artı 0'dan 5 gelir. Bakın x yerine yazabileceğim sayılar 3 ve eksi 2. Bunların yerine yazıp ayrı ayrı topladığımda da en küçük 5 cevabını bulabildik. Ne demiş arkadaşlar sıradaki sorumuzda? Mutlak A 3, mutlak B 4 ve mutlak C 5 olmak üzere. Burada iki tane eşitsizlik vermiş olduğuna göre A artı B artı C toplamı nedir demiş. Arkadaşlar mutlak A 3 ise A ya 3'tür ya da eksi 3'tür. Mutlak B 4 ise ya 4'tür ya eksi 4'tür. Mutlak C 5 ise C ya 5'tir ya da eksi 5'tir. Şimdi ne diyor? C küçüktür A'dan, A küçüktür B'den. Yani en büyükleri B'ymiş. Şimdi arkadaşlar o zaman B'miz kesinlikle 4. A'mız da C'den büyükmüş. Şimdi burada o zaman A yerine 3 yazarsam C eksi 5. Eksi 3 yazarsam A yerine C yine eksi 5 oluyor bakın. Yani C'miz de her türlü eksi 5 geliyor buradan. A çarpı B çarpı C de sıfırdan büyükmüş. Şimdi B'miz kesinlikle 4. C kesinlikle eksi 5. O zaman A'nın da eksi 3 olması lazım ki çarptığımızda 0 sonucuna ulaşalım. Ve gördüğünüz gibi bakın denklemde sağlanıyor. Eksi 5, eksi 3, 4 yazdığımızda eşitlik de sağlanıyor. O zaman bizden ne istemiş? Bunların toplamını istemiş. Eksi 3 artı 4 artı eksi 5'ten arkadaşlar eksi 4 A şıkkı olarak buluruz cevabımızı.
12. sorumuz arkadaşlar. 3 tane eşitsizlik vermiş. Yukarıdaki eşitliklerden hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi burada yine mantık yürütüyoruz. Gördüğünüz gibi burada sabit sayılar var. Sabit sayıları dışarı atsak birinci denklemde. Mutlak x eksi 2 mutlak x artı 3 tane mutlak x diye yazsam arkadaşlar burayı. Bakın buradaki eksi 3'ün 3'ünü ne yaptım? Dışarı eksi 3'ü artı 3 diye dışarıya attım. Eşittir 2 tane mutlak x oldu gerçekten bakın. Mutlak x ile 3x topladık. 4x 2x çıktı. 2x geldi. O zaman birinci denklemimiz doğru. Geldik ikinciye arkadaşlar. 2 eksi 2x demiş. Burayı 2 parantezine alsak. 1 eksi x ve 2'yi dışarı atsak arkadaşlar. Sonra burayı da 3 parantezine alsak. Burayı da arkadaşlar aynı şekilde, hatta burayı eksi 3 parantezine alıp eksi 3'ü dışarıya atarsak. Buradan da 1 eksi x gelir elimize. Eşittir 5 x eksi 1. Zaten bu x eksi 1 ile 1 eksi x aynı şey demek. O zaman 2 de doğru. Üçüncüye geldiğimizde arkadaşlar x sıfırdan büyük, yani büyük artı pozitif ise y sıfırdan büyük diyor. O da pozitif sayıymış. X artı y. Arkadaşlar iki tane pozitifi toplamı yine pozitif olacak. Şimdi burası. Buraya geldiğimizde mutlak x şöyle x diye çıkacak. X zaten pozitifti. Y zaten pozitifti. Eksiyle çarpınca bir daha bunu eksiyle çarpmam gerekecek. Yani artı y diye dışarı çıkacak. O zaman bu ifademiz de doğru olacak. Yani cevabımız 1, 2, 3 olarak geliyor arkadaşlar. A, B, C birer gerçel sayıdır olduğuna göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi baktığımızda mutlak A eksi B. Diyelim ki A büyük B küçük olsun. Yani burası pozitif çıksın. Burası da arkadaşlar C eksi B. Şimdi burada da arkadaşlar şunu diyelim. Burası da negatif çıksın. Yani A artı burası A eksi B diye çıktı. Burası da eksiyle çarpıp dışarıya çıkarttık. Ve ne oldu bakın? B'ler birbirini götürdü. A eksi C eşit oldu. Doğru. Yani şunu diyebilirim. A eksi B sıfırdan büyük. C eksi B de sıfırdan küçük dedik buraya. O zaman birinci yazdığımızdan A büyüktür B. B'yi karşıya atarsak C küçüktür B gelir. Yani buna göre A büyüktür B'den, B büyüktür C'den sıralamasına ulaşırız arkadaşlar. Yani A, B, C diye yazabiliriz. 14. sorumuz. Aşağıdaki sayı dosyası üzerinde A ve B noktaları gösterilmiştir. Bu sayı dosyası üzerinde alınan bir C noktası için AC artı BC toplamı en az kaç birimmiş? Herhangi bir yerde C noktası alacağım ve A ile C'nin uzaklığıyla B ve C'nin uzaklığını topladığımda en az ne kadar gelir diyor. Şimdi şuradan rastgele bir C noktası aldım arkadaşlar. Şimdi AC arası bakın şurayla şuranın toplamı 8 birim oldu. Şimdi ben nerede bir C noktası alsam alayım, bakın C noktasını burada alsam AC ile CB arası yine bakın uzaklık olduğu için 8 birim değişmeyecek. Çünkü uzaklık hiçbir zaman en az sorduğu için değişmez. Ha, ben gidip en yükseği sorsaydı C'yi şurada alırdım. O zaman AC burası olurdu. BC burası olur. Bakın AB arasında daha fazla bir şey bulurdu. Ama benden en azı istediği için cevabımız hiçbir zaman değişmeyecektir. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.